Herkese selam arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölümde biz e, Dragon'u kesmiştik ve ne yapmıştık? Canlı yayınlarda e, şey yapacağımızı söylemiştik. Canlı yayınlarda kanat arayacağımızı, End City şehrini arayacağımızı söylemiştik ama bulamamıştık. E, çünkü yakınlarda End City şehri e, zor bulduk. Bir ve iki tane vardı. Onlarda da kanat yoktu zaten. O yüzden hiç girip bakmadım. En sonunda dedik izleyicilerle birlikte bir uçuş makinesi yapalım, daha kolay olur dediler. Ve uçuş makinesini yaptık. Bug'a girdi ve bizi aşağı attı. Bütün itemlerimiz gitti. Allah'tan ki zırhlarımızı vesaire çıkartmıştık. Ama kazmadır ve galiba kılıç da gitti. Kılıçtan tam emin değilim. Evet arkadaşlar, Ender sandığına e, almaya gittim ama Ender sandığı falan göremedim. Ender sandığı yap, e, yapacak malzemem de olmadığını gördüm şu anda. Her neyse, onlara daha sonra bir el atacağız. Şimdi koyun farmı yapacağız dedik. Koyun farmı için bize birazcık e, fırlatıcı lazım olacak. Bunlar lazım olur mu bilmiyorum. Ama ben yine de yanıma alacağım. Bundan lazım olacak. Tabii bir miktar, hepsine değil de. Şunları da alalım. E, koyunları taşırken bize lazım olacaktır. Birazcık cam ve birazcık da redstone bize lazım olacaktır. Tamam. Malzemeler, e, malzemelerimiz bunlar. Şimdi bize normal ray da lazım. Normal ray ve güçlendirilmiş ray, ray gerekecek. Çünkü ufak bir sistem döndüreceğiz arkada. Raylı sistemle toplatacağız yünleri ama sürekli gidip gelmeyecek. Çünkü eğer öyle olursa e, raylı sistem yarı yolda kalıyor ve hareket etmiyor. O yüzden e, sürekli gidip gelecek bir sistem olmayacak o. Ve bize biraz da gözlemci gerekiyor. altı tane yapsak e, yeterdir. altı tane dispenser'ımız var çünkü. E, ne kadar oluyor? Hadi bir tane fazla olmuş oluyor ama olsun. Şimdi arkadaşlar ben farm yapacağım. E, mekana geldim, yere geldim. Evimden fazla da uzak değil. Yani ben oradayken burası da çalışır. Yani o yönden bir sıkıntım yok. Şimdi ilk gözlemcimi alıyorum. Şuradaki toprağa baktırıyorum. Ve şimdi bu burada olacağına göre öndeki çimen yendiği zaman e, şöyle olacak. Sinyal verecek. Bu sinyali alacak ve bunun içerisinde de makas olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu böyle e, bunu böyle yaptıktan sonra şu şekilde olacak. Bakın. Kenarlar bu şekilde olacak ve biz bunu ne yapacağız? E, sırası üstüne sürekli gideceğiz. Mesela orada mı? Tamam. Bu da burada olacak gibisinden. Elimizdeki malzemeler bitene kadar arkadaşlar biz e, burayı yapalım.
Evet gençler, şimdi e, şu toprakta kalacak yünler. Biz de buraya gidiyoruz şimdi, tamam mı? E, buradan nereye kadar gideceğiz? Önce onu bir hizalayalım da. Şu, e, şuraya kadar gideceğiz. Burayı açıyorum bilerek. Şimdi buranın altına biz ray çekeceğiz. Şu kısmı tabii ki de güçlendirilmiş raylardan çekeceğiz. Ama şimdilik bir kalsın. Güçlendirilmiş rayı en son çekeceğiz. Çünkü orada küçük bir sistem döndüreceğiz biz arkadaşlar. Neymiş? Buraya kadar e, gide gidecekmişim. Tamam. Burayı kapat. E, buraya kadar gideceğim arkadaşlar. Şimdi birazcık e, şimdi sonda şöyle bir şey olması lazım. Çarpıp geri dönmesi lazım. Ben bu yüzden bunu bir, ta, e, bir tık ileri taşıyacağım. Mesela şöyle bir, iki kazdım. Buraya bundan yine üzerine toprak ve üzerine güçlendirilmiş ray atıyorum. Şu şekilde birazcık daha geliyorum. E, buraya da aynı bir tanesini atıyorum ki hızından bir şey kaybetmesin. Yarı yolda sistem duraksamasın. Bunu da buraya attık. Gerisini e, demir çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bir sistem döndüreceğiz biz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben buraya güçlendirilmiş ray koyarsam, ki koyacağım da şu anda değil. Yani şu anda koyayım bir saniye. E, bir, iki olsun mesela. E, atıyorum biz bunu sürekli çalıştırırsak, Hunili vagon sürekli gidip gelirse şöyle bir sıkıntı olacaktır. Mesela diyelim ki e, biz belirli bir çarktan çıktığımız zaman bu Hunili vagon yarı yolda duracak ve biz on çarka geri gelsek bile o Hunili, Hunili vagonun e, ilerlememe özelliği var. Bug'da kalıyor ve gidip gelmiyor. Şimdi bende öyle bir e, şey var ki aklımda. Mesela diyelim ki şu ikisini mi dez alsak? Şu ikisini dez alalım arkadaşlar. Şuna bakacak şekilde bir tane koydum.
Buna da bakacak şekilde bir tane koydum. Ve şimdi atıyorum mesela bu çalıştı veya bu çalıştı. Bunların çalışma süresi öyle pek de fazla değil. Yani iki dakikada üç dakikada çalışıyor. Biri çalışmazsa diğeri garanti çalışır. O yüzden bu ikisinden birisi e, çalıştığı zaman, bir koyunu kırptığı zaman buradaki sistem faaliyete geçecek. Şunu kırıyorum. Burada bir tane olsa yeter. Şimdi şunu bir kırayım. Görüyorsunuz. Anlık bir ileti oluyor. Bu anlık ileti yetmez. O yüzden ne yapıyorum? Şimdi şu kısma bir tane bundan koyuyorum. Bir tık da açayım ben bunu. Tamam. Bunu iki tık açayım. Tamam. Bu e, Hunli vagonun gidip gelmesine e, sağlar. Ya, yani işe yarar. Şimdi ise bizim sandığımız nerede dursun? Sandık yapmıştık. Hemen yapmadıysak iki tane yapalım. Yapmışız zaten. Üzerimizde zaten varmış. Şimdi yine aynı e, burada olsun. Hunli vagon zaten yani güçlendirilmiş ray. E, enerjisi olmadığı zaman e, aktarım yapabilir. Bu yönden bir sıkıntı yok. Şu şekilde tamam. Buna bunu e, yerleştirdik arkadaşlar. Buraya bunu ve buraya da bunu ya hallettik. Oldu, bitti. Şimdi geriye sadece ne kaldı? Geriye sadece koyunları buraya getireceğiz. Ondan sonra bir müddet A F K bırakacağız. Yani işlemimiz bitmiş sayılıyor. Buranın build'ini de ben daha sonra yapacağım. Ee, canlı yayınlarda falan bunu yapıyoruz. Güzel şeyler yapıyoruz. Mesela evin oraları görmüşsünüzdür. Oralarda gerçekten güzel işler çıkardık. Şimdi şurayı şöyle yapıyorum. Buralar toprak olacak. Şu böyle kalsa bir problem olmaz galiba. Şuraya da bir tane bundan koyuyorum. Ama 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 bir şey unuttuk ki e, onu yapmamamız lazımdı. Bu sandığı bizim bir yana taşımamız lazım. Tamam, sandığı bir yana taşıdık çünkü e, burada e, olur da Hunili vagon sandıklı e, bunun üzerine çıkabilir. Çünkü arkasında tam bir blok yok. O yüzden yaptım bunu. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Şimdi tamam, buralar bu şekilde kalsın. Hadi burayı da şu şekilde gizleyelim şimdilik. Daha sonra buraya bir el atarız. Şimdi yavaştan makaslarımızı yapalım. Hepsinin içine arkadaşlar olabildiğince bunları dolduralım. Tamam, elimden geldiğince arkadaşlar dispenserların içerisine makas ile doldurdum. Daha sonra fulllerim ben onları dokuza dokuz e, fulllerim arkadaşlar.
Şimdi bize bir altı tane falan koyun lazım. O yüzden artık bu buranın kapısını açabilirim. Kaçsalar da bir problem olmaz. Ben bunları kayışla daha rahat götürürüm arkadaşlar. altı koyunu da yerine koyayım. Tamam, altı e, altı <laughs> arkadaşlar diyecektim. E, arkadaşlar altı koyunu da e, sonunda yerine yerleştirdim. Birazcık uzun süre, on dakika falan sürmüştür herhalde de. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi Hunili vagonu buraya koymadığım için sistem çalışmadı. Hunili vagonu koyuyorum ve bu sistemin çalıştığını size bir kere göstermem gerekiyor. Evet, bakın çimi yiyor. Sinyal geldi ve bakın buradaki e, bu çimi yemedi. O yüzden burada yün yok. Bütün e, çimleri yemiş, koyunları falan filan aldı. E, buraya getirdi. Yani sistemimiz e, çok stabil, çok güzel e, bir şekilde çalışıyor. Bu önleri zaten çimlendiği zaman bunlar direkt yiyor. Zaten e, mesela da bunlar e, çimlendi yedi diyelim. Sinyal almadı. Sinyal almasına gerek yok. Burası çimlenip bunlar yiyene kadar beş dakika geçmiyor arkadaşlar. Bunun testini yaptım. İçiniz rahat etsin. Eğer ki ben yine de e, içimde bir şüphe var falan diyorsanız ne yaparsınız? Şuna doğru ya da şunlara doğru isterseniz hepsinin arkasına birer gözlemci koyup e, repeater ile bunları güçlendirip, güçlendirip buraya sinyali uzatabilirsiniz. Ben iki tanesi yeter diyorum. Birbirini zaten götürür diyorum. Ee, içinizde şüphe olan varsa bunu yapabilir arkadaşlar. Size de taktiği zaten verdim. E, o zaman arkadaşlar bir saniye şu elli kişiye özel heykelimiz yana gidelim. Arkası biraz çok, çok düz duruyormuş. Daha yeni farkına vardım. Evet, elli kişiyi geçtik ve yavaştan hızlı hızlı ilerliyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum ki yüz abone, e, yüz abone özel ne yapalım, yani yüz kişi özel ne yapalım bilmiyorum. Fikir verin bana. Bu heykeli e, eline alan bir heykel yapabilirim gibime geliyor. Bilmiyorum, ya da farklı bir build yapabilirim. Ya da bir helikopter falan filan arkadaşlar, ya da bir tabela yapabilirim. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşürüz ve hoşça kalın.